Apple AirTag kaybettiğiniz eşyaların yerini bulmayı olabilecek en kolay hale getiriyor. İnceleme.co'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni Apple AirTag'i kutusundan çıkarıyor ve sizlerle birlikte ilk kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Aslında Apple AirTag benim gibi beklenmedik anlarda eşyalarını kaybeden ve sürekli onları aramakla zaman geçiren kişiler için harika bir teknoloji. Tabii ki sürekli bir kaybetme alışkanlığınız olmasına gerek de yok. Yine hiç beklemediğiniz bir anda çok önemli bir eşyanızı kaybedebiliyorsunuz. AirTag tüm bu eşyaların yerini tespit etmeyi oldukça kolaylaştırıyor. AirTag ile birlikte sırt çantanızın, cüzdanınızın, anahtarınızın, hatta bisikletinizin, yani özetle tüm eşyalarınızın yerini kolaylıkla tespit edebiliyorsunuz. Ben de çok heyecanlıyım. Dilerseniz gelin Apple AirTag'i kutusundan çıkarmaya başlayalım, kurulumunu yapalım ve ardından da hep birlikte AirTag'i deneyimleyelim. Şu anda benim elimde AirTag'in dörtlü paketini görüyorsunuz. Aynı zamanda AirTag'in tekli paketi de satılıyor. AirTag'in her birinin fiyat etiketi 299 TL. Ancak dörtlü paket tercih ettiğiniz zaman 999 TL oluyor. Dilerseniz gelin çok da zaman kaybetmeden kutuyu açmaya başlayalım. Buradan çektiğimiz zaman AirTag bizi karşılamış oluyor. Burada bu şekilde açılıyor. Çok gerçekten şık bir kutu tasarımı var. Apple'ın her ürününde olduğu gibi. Sol tarafta iOS ya da iPadOS'in son sürümüne güncellemeniz tavsiye ediliyor. Biliyorsunuz ki AirTag desteği iOS 14.5 ile birlikte geldi. Yani AirTag'i kullanmak için en güncel iOS sürümüne ihtiyacınız var. Aynı zamanda iOS 14.5'i hala kurmadıysanız mutlaka güncellemenizi öneririm. Çok güzel özellikleri mevcut. Yine iPhone'unuzda Bluetooth'un aktif olması gerektiğini de burada görüyorsunuz. Sağ tarafta ise AirTag'i iPhone'unuza 5 santim yakınlıkta koymanızın yeterli olacağını gösteriyor. Burada zaten otomatik olarak iPhone'unuz AirTag'i algılıyor ve kurulumunu yapabiliyorsunuz. Şöyle hemen bir tanesini alalım. AirTag'in çok şık bir tasarımı var. Şöyle sizlere de göstereyim. Burada plastik bir yüzey var. Kapak bulunuyor. Burası ise paslanmaz çelik malzemeden yapılmış. Üstündeki bu jelatini açtığımız zaman AirTag aktif hale gelecek. Burada pille arasında olan bağlantıyı da söktüğümüz zaman burada sesi de duyacaksınız. Şöyle mikrofona da yaklaşayım. Şu anda AirTag aktif hale geldi. Yakından da çok şık görünüyor. AirTag'in pili tam bir yıl boyunca dayanıyor. Pili de bittiği zaman değiştirmek için bu şekilde açıp içinden pili değiştirmeniz yeterli. Pili de burada görüyorsunuz. Birazdan Loop'u da açacağız ama dilerseniz gelin öncelikle ilk AirTag'imizin kurulumunu gerçekleştirelim. Zaten iPhone'uma oldukça yakın bir mesafede ve hemen iPhone'um AirTag'i gördü. Burada bağlan seçeneğini seçiyorum.
Bunu bir sırt çantası olarak adlandıralım. Bunu sırt çantama koyacağım. Burada bu iPhone'u kullan diyorum. Aynı zamanda iPad'inizde vesaire de kolaylıkla bağlayabiliyorsunuz. Burada sizin Apple kimliğinize ait bilgiler çıkıyor. Burada e-mail adresinizi ve telefon numaranızı görüyorsunuz. Bu bilgileri de onaylıyorsanız sürdür diyorsunuz ve Mert sırt çantası AirTag'i şu anda ayarlanıyor. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi Mert sırt çantası olarak AirTag'imiz ayarlanmış oldu. 3 farklı özelliği mevcut. Tam konum bulma, ses çalma ve haritada yol tarifi. Yani AirTag'inizin son bağlandığı konumu görebiliyorsunuz. AirTag'ler iPhone, iPad ve Mac ağı üzerinden iletişim kuruyor. Yani herhangi bir kişinin Apple ürününün radarında olduğu zaman AirTag'iniz otomatik olarak konumunu gösteriyor. Aynı zamanda son bağlandığı konumu da görüntüleyebiliyorsunuz. Ses çalmada AirTag'i yine daha kolay bir şekilde ses duyarak bulmanızı sağlıyor. AirTag'de yerleşik bir hoparlör mevcut. Tam konum bulma özelliği de iPhone 11 ve daha üstü iPhone'lar için geçerli. Burada da Apple U1 çipi sayesinde AirTag'in tam konumunu kolaylıkla tespit edebiliyorsunuz. Zaten birazdan da bunu deneyimleyeceğiz. Şimdi buna dilerseniz bitti diyelim ve gelin bir de AirTag Loop'u kutusundan çıkaralım. Loop'un da kutusu oldukça güzel görünüyor. Loop içinde yine bakalım, evet aynı şekilde Loop'un da kutusunu açıyoruz. Bu şekilde çektikten sonra aşağıdan şuradan kutuyu açacağız. Loop da yine AirTag ile aynı kutu deneyimine sahip. Evet, Loop da oldukça güzel görünüyor. Loop'un avantajları ne diyecek olursanız bu uzun bir loop. Bunu bavulunuza ya da sırt çantanıza takabilirsiniz. Ve anahtarlık olarak kullanabileceğiniz loop'lar da var. Bunların hepsine detaylı olarak Apple'ın web sitesinden göz atabilirsiniz. Evet, dilerseniz gelin buraya AirTag'imizi yerleştirelim. Şu şekilde AirTag'i alıyorum ve buraya koyuyoruz. Ve evet, şu anda AirTag'imiz Loop'a yerleşmiş oldu. Burada da arka yüzeyini görüyorsunuz. Apple AirTag Bluetooth LE ile, yani Bluetooth Low Energy ile birlikte çalışıyor. Bluetooth Low Energy ise bunun pil tüketimi anlamında oldukça tasarruflu olduğu anlamına geliyor. Zaten bu sayede AirTag hem Bluetooth bağlantısı kurabiliyorken hem de bir yıl boyunca pil süresi sunuyor. Ayrıca dediğimiz gibi tüm iPhone, iPad, Mac modelleri AirTag için bir iletici konum belirleyici görevinde ama endişeniz olmasın, diğer kişilerinin pilini tüketmiş olmuyorsunuz. Burada da pil tüketimine bir eksisi yansımıyor. Evet, bu şekilde de Loop'u geçirdiğimiz zaman ve AirTag. Sadece konum bulma için değil, aksesuar olarak da oldukça güzel bir cihaz. Öyle ki buradaki plastik yüzeye farklı emojiler ya da harfler de basabiliyorsunuz. Apple'ın resmi sitesinden sipariş verirken baskıyı da ücretsiz olarak yapmanız mümkün. Böylelikle daha kişiselleştirilmiş AirTag'lere sahip olabilirsiniz. Ben denemek için heyecanlıyım. Dilerseniz gelin bir de AirTag'i uygulamalı olarak test edelim.
Şu anda Apple AirTag'i ilk kez sizlerle birlikte test etmek için bahçeye indim ve sırt çantamı ilerlerde bir yere koydum. Şimdi sırt çantamın olduğu AirTag'e bul diyorum ve aramaya başlıyoruz. Şu anda sinyal arıyor. Birazcık hareket etmeniz gerekiyor. Burada sinyal algılandığı zaman zaten uygulama size direktifler vermeye başlıyor. Şu anda çantamın 5,5 metreden daha yakın olduğunu görebiliyoruz. Hareket ettikçe de ok işaretleri çıkmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi şu anda ok işareti aslında çantamın konumunu gösteriyor. Ok işaretine doğru hareket ettiğim zaman çantamın zaten burada olduğunu rahatlıkla görebildik. Bu şekilde de AirTag'e tam olarak gelmiş olduk. Tabii ki siz sırt çantalarınızda deneme <laughs> yapabilirsiniz bu şekilde ama AirTag çantanın içinde olursa daha güvenli olabilir diye düşünüyorum. Ama bence bu şekilde de çantanın tasarımı çok şık durdu. Bir de isterseniz ses çalma özelliğini deneyelim. Gördüğünüz gibi şu anda çok gürültülü ve rüzgarlı bir yerde olmama rağmen AirTag'in sesi yine de net bir şekilde duyulabiliyor. Tabii ki kayıp olduğu durumlarda vesaire de harita üzerinde görüntülemek size yardımcı olacaktır. AirTag ile ilgili daha fazla detayı inceleme videomuzda sizlere aktaracağız. Bu videoda bir ön deneme gerçekleştirmek istedik.
Bu videoda Apple AirTag'leri kutusundan çıkardık ve hızlı bir şekilde sizlerle bir deneme gerçekleştirdik ama AirTag'ler aslında çok daha fazla özelliklere sahipler. Özellikle mesela AirTag'lerde suya ve toza karşı dayanıklılık bulunuyor. Böylelikle su birikintisine düştüğü zaman da kullanmaya devam edebiliyorsunuz gibi birçok detay var. Tabii ki gizlilik tarafında da önemli konular var. Her ne kadar AirTag'ler ağ olarak Apple cihazlarının Bluetooth range'ini kullanıyor olsalar da burada hem diğer kullanıcıların hem de sizin verileriniz tamamen gizli tutuluyor. Ve Apple burada da yine gizliliğe her zaman olduğu gibi çok fazla önem veriyor. Bunun gibi tüm detaylara yayınlayacağımız AirTag inceleme videosunda değiniyor olacağız. AirTag inceleme videosundan haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben şimdi izninizle birazcık daha AirTag'leri <laughs> deneyimlemeye gidiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.